Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim lena bil hayri. Rabbimize hamdü senalar, Peygamber Efendimiz'e salatu selamlar olsun. Gecemiz mübarek olsun. Yüce Allah gecenin getireceği hayırdan, sevaptan, güzelliklerden bizleri nasipdar eylesin. Şer, kötülük ve günahlardan da fitne ve fesaddan da muhafaza eylesin. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. En son dersimizi Ramazan'dan önce yapmıştık. Ramazan'da bir ara tatilimiz oldu. Yüce Allah'a şükürler olsun ki sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde inşallah yine beraber olduk. Ne öğrenirsek, aklımızda, fikrimizde ne kalırsa bizim için bu büyük kârdır. Bu gece de inşallah sohbetimizde bazı hakikatleri, gerçekleri anlatmaya çalışacağız. Yüce Allah Celle Celaluhu söylenenlerin, okunanların, ayetlerin, hadislerin, kıssaların tesirini kalbimizde halk eylesin. Gereğini yerine getirmeyi de bizlere nasip etsin. Bu akşam sohbetimizde büyük mutasavvıf Şakîk-i Belhi ile öğrencisi Hatemül Assam arasında geçen bir diyaloğu anlatmaya çalışacağım. Yüce Rabbim riyadan, gösterişten muhafaza eylesin. Şakîk-i Belhi, Belh memleketinden büyük ve eski mutasavvıflardan biridir. Hatem-i Esam de ona öğrencilik yapmıştır.
Hatem-i Assam Sağır Hatem denmektedir. Yani Hatem adıdır, Assam da sağır demektir. Halbuki sağır değilmiş, bir olay neticesinde bu lakabı almıştır. Onu da kısa ifade edeyim. Hatem yaşadığı dönemde memleketinde ilmiyle ve ameliyle, hem bilgisiyle hem yaşantısıyla çok meşhur, herkes tarafından duyulmuş bir alim idi. Bir defasında o memlekette bir ilim adamı vefat ediyor. Onun vefat ettiği yerde, köyde de bütün alimler toplanıyorlar, memleketteki alimler, onun cenazesine katılmak için. O sırada da o köyde bayan cenazeleri yıkayan bir hanım varmış. Bir problemi varmış, sorusu. Demiş ki hazır bu kadar alimi bir arada görmüşken bu sorumu sorayım. Şimdi evet, diğer bir rivayete göre Hatem-i Asem giderken bir genç bir gelin hanım onun karşısına çıkıyor ve diyor ki hocayı görmüşken ona bir soru sorayım. Hocaya soru sormak isterken o sırada heyecanlanıyor ve gayri ihtiyari bir yerlenme meydana geliyor kendisinden. Tabii çok üzülüyor, çok mahcup oluyor. Bunun üzerine Hatem-i Assam büyük alim tecrübesini kullanarak şöyle kendi kulağının yumuşağından tutarak başını o gelinin, kulağını gelinin ağzına doğru götürüyor. Diyor ki kızım ben sağırım, duymuyorum. Hele ne dedin bir daha tekrar etsene. Öyle deyince bu genç gelin derin bir nefes alıyor. Diyor ki şükürler olsun ki hoca benim bu ayıbımı duymadı, bu sesi duymadı. Onun o sırrını saklamak için Hatem-i Assam ölümüne kadar sağır muamelesi yapmıştır ve kendisine Hatemül Assam, Sağır Hatem denmiştir. İfade ettik sohbetimizin başında Şakîk-i Belhi'nin talebesidir. Bir gün Şakîk-i Belhi talebesi Hatemül Assam'e diyor ki Hatem diyor, kaç yıldır sen benimle berabersin? Arkadaşlığımız kaç yıl oldu? O da diyor ki hocam tam 33 sene oldu. Yani 33 yıldır ben senin yanındayım, sana öğrencilik yapıyorum. Bunun üzerine Şakîk-i Belhi öğrencisi Hatem'e diyor ki, peki bu 33 yıl içerisinde, bu süre zarfında, uzun zamanda sen benden ne öğrendin? Hatem diyor ki, hocam senden 8 mesele öğrendim. 33 yılda senden 8 tane hakikat öğrendim. Evet, hocası inna lillah ve inna ileyhi raciun diyor. Hani biz bir vefat haberi duyduğumuzda veya bir musibet bela haberi duyduğumuzda inna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz. Allah'tan geldik, tekrar yüce Allah'a döndürüleceğiz. Dünyada yaptıklarımızın hesabını vermek için. Evet, Şakîk-i Belhi de hayretini ifade etmek için diyor ki Allah'tan geldik, Allah'a döndürüleceğiz. Yani ömrün benimle beraber geçti. Sen sadece 8 mesele mi öğrendin? Evet diyor. Peki onlar nedir diyor. Bu 8 mesele nedir? Bana anlatır mısın? Hatem-i Asem diyor ki hocam birinci mesele şudur ki ben baktım insanları şöyle inceledim, teftiş ettim. İnsanlar her biri bir şey seviyor. Yani herinin bir sevgilisi vardır. Sevgili derken mesela kiminin sevgilisi bir kadındır. Kimi parayı seviyor, kimi şöhreti seviyor, kimi mevki makamı seviyor, kimi ana babasını seviyor, kimi efendim işte maneviyatı seviyor, kimi maddiyatı seviyor. Hulasa herkesin sevdiği bir şey vardır. Sonra baktım ki bütün bu sevenler bir gün mutlaka sevdiklerinden ayrılıyorlar. Ya kendisi ölüyor, mezara gidiyor, o sevdiği dünyada kalıyor, böyle ayrılıyor ya da o sevdiği yok oluyor, sevgisinden, sevgilisinden ayrılmış oluyor. Ben de bunun üzerine ben de kendi iyiliklerimi, güzelliklerimi, hayrımı, sevabımı kendime sevgili yaptım. Dedim ki benim sevgilim ölüme kadar benim hayru hasenatım olacaktır. Ben öyle bir seveyim ki mezarıma girdiğim zaman sevgilim de benimle beraber mezara girsin ve efendim ben bunu uyguladım. Dedim ki benim sevgilim benim ameli salihim olacak ve bu milvar üzere devam ettim. Evet, hocası bunu duyunca dedi ki ahsente, Ne kadar da güzel bir şey yapmışsın. Senden ayrılmayanı sevmişsin. Kıyamete kadar seninle beraber olacak. Peki ikincisi nedir dedi. İkincisi de şudur. Ben Kur'an okurken bir gün Naziat suresinin 40 ve 41. ayetleri benim dikkatimi çekti. Nedir bu ayetler? فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. Her kim Rabbinin makamından efendim korkarsa, diğer bir ifadeyle Rabbinin makamına saygı gösterirse, Rabbin makamına nasıl saygı gösterilir? Benzetmede hata olmasın. Mesela bir insan bir müdürün, genel müdürün, daire başkanının, milletvekilinin kapısına gittiği zaman ben bir mevki ve makama geldim. Öyleyse kendime bir çeki düzen vereyim. Efendim benim halım, üstüm başım dağınık olmasın. O şekilde bu mevki ve makam sahibinin yanına gireyim. Yani benzetmede hata olmasın ifade ettik. Bir kimse de Yüce Allah Celle Celaluhu'nun efendim mevki makam derken yani Yüce Allah yaratmıştır, tasarruf hakkı ona aittir, onun izni olmadan hiçbir şey olmaz. Yani Yüce Allah'ın emirleri, yasakları, konumu buna baktım, bakar, bundan korkarsa, saygı gösterirse ve nehen nefse anil heva, bunun neticesinde de kendi nefsini boş heva, hevesten, arzudan alıkoyarsa fe innel cennete hiyel me'va, hiç şüphesiz evet onun barınağı, onun varacağı yer cennet olacaktır. Bazı ifadelerle cennetül me'va, hani 8 tane cennet vardır. Bunlardan birinin adı da cennetül me'vadır. İşte o cennetül me'vaya gidecektir. Niye? Rabbinin efendim derecesini biliyor, onun yarattığını biliyor, onun emir ve yasakları doğrultusunda hareket ediyor. Evet, ben bunu öğrendikten sonra, bunun hak ve gerçek olduğunu bildikten sonra da ben sürekli çalıştım. Nefsim efendim eğer heva ve hevesi doğrultusunda gayri meşru bir takım şeyler istiyorsa ben ona muhalefet ettim ve yüce Allah'a itaat üzere karar kıldım. Yani nefsin gayri meşru isteklerine hep muhalefet ettim. Yüce Allah Celle Celaluhu neyi emretmişse ona itaat ettim, emrini yerine getirdim. Evet, sonra Şakîk-i Belhi yine çok güzel düşünmüş, çok güzel yapmışsın ey öğrencim Hatem dedi. Peki üçüncüsü nedir? Evet, üçüncüsü de şudur dedi hocam. Ben yine mehlukata baktım, insanları inceledim şöyle. Baktım ki her insan ayrı bir şeye kıymet ve değer veriyor.
Hani hobi diyorlar ya, herkesin ayrı bir hobisi vardır. Kıymet ve değer verdiği, üstün tuttuğu bir şey vardır ve onun yanında efendim bir güç ve kuvvet de vardır, onu koruyabiliyor. Sonra yani bütün o istidadatını, Yüce Allah'ın verdiği gücü, kuvveti, imkanı o kıymet ve değer verdiği şeyi korumak için, muhafaza etmek için harcıyor. Ben şu ayete baktım. Yüce Allah buyuruyor ki: Ma indekum yenfedu ve ma indallahi bakın. Evet, yani sizin katınızda olan şeyler, ey insanlar, sizin yanınızda olan ne kadar kıymetli ve değerli olursa o mutlaka bir gün fenaya gidecektir, yok olacaktır. Ama Allah'ın indinde, katında olan şeyler baki kalacaklardır. Yani her ne kadar diyor bunun üzerine ben baktım ki bir şeye kıymet veriyorum, bir şeye değer veriyorum, bir şey benim yanımda kıymetlidir, değerlidir. Ben onu yüce Allah'ın yolunda harcıyorum. Yüce Allah'ın yoluna yönlendiriyorum ta ki o ebedi olarak benim yanımda kalsın. Çünkü o levh-i mahfuza kaydedildiğinde, Yüce Allah katında kaydedildiğinde o hiçbir zaman kaybolmayacaktır, benimle beraber olacaktır. Dedi peki dördüncüsü nedir? Dedi ki dördüncüsü de şudur hocam. Ben yine mehlukata, insanlara baktım, onların içine girdim, dolaştım. İçtimai hayat diyoruz, toplumsal hayat, onlarla beraber yaşadım. Baktım ki onların her biri efendim malına güveniyor, onların her biri soyuna göre güveniyor, sopuna güveniyor, mevki ve makamına güveniyor, şeref ve haysiyetine, onuruna, hep bunlara kıymet veriyor, bunlara değer veriyor. Ben baktım ki efendim bunlar hiçbir şey yani kıymet ifade etmiyor. Allah'ın şu ayeti kerimesi benim aklıma geldi. İnne ekremekum indallahi etkakum. Hiç şüpheniz olmasın ki Allah katında en kıymetliniz, değerliniz, en çok takva sahibi olandır. Yani Allah'ın emirlerine karşı en fazla saygı gösteren kimse, takva sahibi olanlardır. Öyle ya, mevkide, makamda, soyda, sopta, bu dünyada belki kıymeti olabilir, değeri olabilir, bir şeyler kazandırabilir. Ama Allah katında bunların hiçbir kıymeti, hiçbir değeri yoktur. Hani bunu bu ayeti okuduğumuz zaman, bu efendim maddeyi okuduğumuz zaman aklımıza bir taraftan şu geliyor. Evet, sohbetlerimizde çok anlatmışızdır. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'deki Mahzumi kabilesinden bir kadın hırsızlık yapıyor. Hakim tespit ediyor şahitlerle, ortaya çıkıyor ki bu kadın bu hırsızlığı yapmıştır. Elinin kesilmesi gerekiyor.
Evet, şimdi elini kesecekler fakat diyorlar ki insanlar bu kabilenin şerefi vardır. Bunların şerefinin kirlenmemesi, onurlarının kırılmaması için biz Hazreti Peygamber'e birini gönderelim. Hazreti Peygamber bir hüküm versin. Bu çaldığı mal iade edilsin ve bu kadının eli kesilmesin. Bu kabilenin şerefini kurtarmamız lazımdır. Cesaret edemiyorlar kimseyi göndermeye. Üsame bin Zeyd'i gönderiyorlar. Üsame de Hazreti Peygamber, Hazreti Hasan'ı, Hazreti Hüseyin'i ne kadar seviyorsa Üsame'yi de o kadar seviyor. Üsame bu fikrini Hazreti Peygamber'e açtığında birdenbire Hazreti Peygamber'in yüzünün rengi değişti. Dedi ki ey Üsame, sen benim yanıma gelmişsin, aracılık yapmak istiyorsun ki Allah'ın hükümlerinden birini uygulayamayayım. Başkalarını göremediler mi seni gönderdiler? Ve sonra Hazreti Peygamber buyurdu ki bu el kesilecek. Allah'a yemin ederim ki bu el kızım Hazreti Fatıma'nın eli olsaydı o da kesilecekti. Bakınız dinde efendim peygamber kızı da olsa, peygamberin oğlu da olsa bunun kıymeti değeri yoktur. Hazreti Nuh peygamberdi ama oğlu efendim dediğini yapmadı, gemiye binmedi ve helak olanlarla beraber oldu. Evet. Beşincisi, ben yine bu efendim halkın içerisinde dolaştım, baktım, inceledim. Baktım ki ya insanlar birbirlerini kınıyorlar. Biri duruyor hemen başka akşama kadar başka insanları kınıyor. Başka baktım ki insanlar basit sebeplerden dolayı birbirlerine lanet okuyorlar. Falana lanet gitsin, filana lanet olsun. Lanet ne demektir? Bir kimse bir kimseye lanet olsun dediği zaman sen Allah'ın rahmetinden uzak olasın anlamındadır. Onun için en büyük beddua efendim bir kimseye lanet okumaktır. Ben sonra öğrendim ki bütün bu dedikodunun, bu gıybetin, bu kınamanın, efendim bu lanetin hepsinin kaynağında kıskançlık vardır. İnsanlar birbirlerini kıskanıyorlar. Birbirlerinin rengini kıskanıyorlar, malını kıskanıyorlar, evini kıskanıyorlar, huzurunu kıskanıyorlar, mevki makamını kıskanıyorlar. Bunların hepsinin temelinde kıskançlık var, kıskançlık vardır. Bir de baktım ki Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Nahnu kasemna beynehum maişetehum. Biz insanlar arasında onların maişetlerini, idarelerini, yani efendim idarelerini taksim etmişizdir. Yani ilmi ezeliyle efendim bellidir levh-i mahfuzda kimin rızkı ne kadardır, kimin idaresi nasıldır, kimin malı ne kadar olacak. Efendim dünya hayatında yaşadıkları müddetçe bu taksimat yapılmıştır. Ben de dedim ki madem Yüce Allah Celle Celaluhu taksim etmiştir, benim rızkımı ayırmıştır. O zaman mutlaka bir gün o rızık gelecektir, beni bulacaktır. Boşuna efendim ben niye kıskançlık yapayım ki? O zaman insanlara İnsanları kıskanmayı terk ettim. Düşmanlığı efendim bıraktım ve bildim ki Allah bana neyi takdim etmişse bu dünyada ne olursa mutlaka o gelecektir, beni görecektir. Altıncısına gelince, altıncısı da şudur. Ben yine mehlukata baktım. Baktım ki ya insanlar birbirine zulmediyorlar. Birbirlerine haksızlık yapıyorlar. İnsanlar kendi haklarına razı olmuyorlar. İlla kendi ellerini başkasının hakkına efendim uzatıyor ve düşmanlık yapıyorlar. Ben baktım ki bu düşmanlığın hakikatinde, gerçeğinde şeytan vardır. İnsanlar arasında düşmanlığı, zulmü, haksızlığı, zorbalığı, tasallutu meydana getiren şeytanın vesveseleridir. Ki Yüce Allah Celle Celaluhu buyurmuş ki İnne şeytane lekum aduvun mübin. Ey kullarım, şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Fettehizu aduva. Siz de onu düşman olarak alınız. Onu düşman edininiz. Yani birbirinize düşmanlık yapmayın. Şeytana düşmanlık yapın. Ananıza, babanıza, akrabanıza, kızınıza, çocuğunuza, yakın akrabanıza, uzak akrabanıza, komşunuza, hulasa insanlara, Müslümanlara, müminlere düşmanlık yapmayın. İşte düşman bellidir. Bu kin ve nefreti sizin aranızda yaymaya çalışan şeytandır. Siz de onu düşman olarak alın. Ben insanları kıskanmayı, insanlara zulüm, haksızlık yapmayı, düşmanlık yapmayı bıraktım. Ben dedim ki bir tek düşmanım vardır. O da efendim şeytandır ve bunun üzerine ben bütün insanları sevdim. Yedincisi de diyor ki ben yine mehlukata baktım. Baktım, inceledim, gördüm ki onlar efendim hep mallarının artmasını istiyorlar. Yüce Allah bir imkan vermiş de iki olsun istiyorlar. İki, üç olsun, üç, beş olsun. Yüce Allah Celle Celaluhu ne verdiyse daha fazla olmasını efendim istiyorlar. Ve bazen öyle oluyor ki o istediklerine ulaşmak için, ona kavuşmak için nefislerini efendim yani zillete düşüyorlar, başkasına minnet ediyorlar, boyun eğiyorlar, başkasının karşısında eğiliyorlar. Hani Hazreti Peygamber hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ya, men tevâde'a li ganiyyin li gınahu, herhangi bir kimse bir zenginliğe zenginliğinden dolayı boyun eğerse, ona karşı mütevazi davranırsa, fakat zehebe sulusa dini, onun dininin üçte ikisi gitmiştir. Ben de baktım ki efendim insanlar hep fazlayı istiyorlar. Ben Allah'ın şu ayetini hatırladım. Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizkuha. Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki yeryüzünde ne kadar canlı varsa, bitki, ağaç, insan, cin, efendim hayvan ne varsa bunların rızkının kefili Allah Celle Celaluhu'dur. Ben bildim ki evet ben de o rızıklanacak olan insanların arasındayım. Madem her canlının rızkını veriyor, ben de canlıyım, o zaman benim de rızkımı verecektir. Ben efendim yüce Allah'a ibadetle meşgul oldum. Zikir ve fikirle meşgul oldum. Ben ondan sonrasını, ondan başkasını ben bıraktım. Sekizinci ise şudur diyor.
Nezertu ila hazel halki, yine ben bu mahlukata baktım. Ben gördüm ki insanlar birbirlerine tevekkül ediyorlar. Birbirlerine dayanıp güveniyorlar. Baba oğula, oğul babaya, efendim işçi patrona, patron efendim işçiye veyahut da efendim zayıf güçlüye, güçlü efendim daha güçlüye. İnsanlar birbirlerine tevekkül ediyor, birbirlerine dayanıyorlar. Efendim bazısı ticaretine güveniyor, bazısı mevki makamına beğeniyor, dayanıyor, bazısı aklına, bazısı bilgisine, bazısı ameline. Herkes ayrı bir şeye tevekkül ediyor. Baktım ki efendim mehlukat, Allah'ın yarattığı efendim mehlukat diğer bir mehluka tevekkül ediyor. Ben o zaman Yüce Allah'ın şu ayetini hatırladım. Yüce Allah buyurdu ki: "Ve men yetevekkel alallah." Kim mehlukatı, yani Allah'tan başka yaratılanları düşünür, onlara dayanır, onlara güvenir ise o efendim boştur. Ama ve men yetevekkel alallah. Kim Allah'a tevekkül ederse, insanları bırakıp Allah'a tevekkül ederse, gücü kuvveti bırakıp yüce Allah'a dayanır, güvenirse fevve hasbuhu, o efendim Allah ona kafidir. Fetevekkeltu alallahi teala diyor, bunun üzerine ben her şeyi bıraktım. Yüce Allah Celle Celaluhu'ya tevekkül ettim ve bu minval üzere devam ediyorum. Böyle 8 maddeyi de bitirince fekale şakikun, hem şeyhi hem de hocası olan Şakik-i Belhi dedi ki veffekakallah ya Hatem. Ey Hatem, bütün istek ve arzularında, niyet ve düşüncelerinde Yüce Allah seni muvaffak eylesin. Evet. Felakad cema'tel umure kullaha, sen bütün işleri bir araya toplamışsın. Yani bu 8 tane madde ne kadar iş varsa dünya ile ilgili, ahiretle ilgili hepsini sen bu 8 maddede toplamışsın. Yüce Allah sana muvaffak etsin diye büyük mutasavvıf öğrencisi Hatem'e dua etmiştir. Yüce Rabbim Celle Celaluhu bize de tevfik ihsan eylesin. Yüce Allah bizim sözlerimizi, hareketlerimizi, tavır ve davranışlarımızı, fiillerimizi kendi rızasına muvafık ve uygun eylesin. Bizi dünyada da ahirette de başarılı kılsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.